Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Bu arada arkadaşlar, size bir şey demem gerek. Bayağıdır, bir aydır falan sizle şey çekmiyorum. Böyle şeyler çekmiyorum arkadaşlar. Bir ay oldu arkadaşlar ve tek edit çektim. Onları da yanlışlıkla çektim arkadaşlar yani. Size bir duyuruda bulunmam gerek. Abi, hani ben Ronaldo editleri yapıyordum ya arkadaşlar. Artık onları bırakıyorum. Yani en fazla 4-5 tane yapacağım artık. Yani o kadar da fazla yapmayacağım. Bırakacağım böyle bir günde 0 tane falan yaparım. Bir ayda bir tane yapacağım arkadaşlar. Yani bir ayda, hatta bir yılda bir olabilir artık. Öyle yapacağım. Öyle az olacak ki yani. Bir de arkadaşlar, abonelerim çok azaldı. Yani 96'yı dışında 4 abone kalmış 100 olmaya. Siz niyeyse bazıları çıktı abonelerimizden. 94 aboneye geldik. Bu da üzücü haber arkadaşlar. Yani lütfen like atın, abone olun arkadaşlar. Yorum da atın, bildirimleri de açın. Arkadaşlar, bir de ben size artık bir şey açıklayacağım. Ah, siz böyle diyorsunuz ya, şablon şablon her şeyi çalmış falan diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şablon. Artık böyle şeyler demeyin, bıktım arkadaşlar ya. Tamam, şablonsa şablondur arkadaşlar. Yani ama izlememezlik yapmayın. Bütün izleyen Türkler beni izlesin şu an. Lütfen yani yapın. Size bunu bildirmek için yaptım. Yani bay bay diyorum. Bildirim açmayı, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ben